Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrar buradayım. Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrar buradayım. Bugün Erangel'dayız. Tabii ki de One Man Squad'ız. Hemen şöyle Savaş Sanatları Arenası'nın olduğu yere geldim. Bak şurada bir M7 buldum. Direkt M7'yi kaçırmak kesinlikle istemem. Buraya gelenler tabii ki de var. Neredesiniz lan? Oğlum bu ne sessizlik? Kardeşim bu ne sessizlik? Buraya kimse gelmedi mi? Sadece bir kişi gelmiş olma ihtimali %0'ın altında. Niye geliyorum? Pompalısı var, dikkat etmek lazım. Tamam, bu düştü. Kardeşim buraya niye bu kadar az kişi geldi? Arkadaşlar imkansız bence buraya bu kadar az kişi gelmesi. Şunu çekelim. Vallahi arkadaşlar ben normalde böyle yerlerde çıkıp giderim ama şu anda çıkmayacağım. Bir şansımı deneyeceğim. Dikkat diyor çünkü burası. Bu arada sizlerle paylaşmak istediğim bir olay var. Bunu da şurayı temizledikten sonra sizinle paylaşacağım. Geldi. Biri geldi. Arkam dolu. Şöyle canımızı basalım. Arkadaşlar sizinle paylaşmak istediğim olay şu. Bana Discord'dan veyahut da Discord'da olmayan arkadaşlar Instagram'dan ulaşırlarsa beraber oyun oynayıp beraber video çekme imkanı sağlayabiliriz. Beraber oyun oynayıp beraber video çekmek isteyen arkadaşlar bana lütfen Discord'dan veya Instagram'dan ulaşsınlar. Önümde de bayağı ses var bu arada. Bunlar buradalar. Geliyorum, bir saniye bekleteceğim sizi.
Şurada olman lazım. Tekrar yukarı. Lan yanından geçmişim. Canımızı bir basalım. Tamam, bu da gitti. Şu diğer taraftan sıkan adam bu muydu yoksa ya? Bence bu değildi diye tahmin ediyorum ama. Bu şöyle bir bakacağım. Daha sonra buradan gideceğim. Ama bu değildi muhtemelen arkadaşlar. Arkama bir araç gelmişti bu arada. Aa, gördüm. Biri daha var.
Bunları almayı başardığımıza göre arkadaşlar buradan da artık gidebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle eşeğimiz var. Eşek olup buradan gidelim. Oy, bunlar kim? Sakin kardeşim. Bunlar kim? Kaç kişisiniz lan? Yatın lan aşağı hepiniz. Arkadaşlar burada bir alışveriş yaparken yanıma birisi geldi. Duydum onu. Ah palacım ah! Oğlum örümcek ağı var. Unuttun mu? Palayı da çok güzel bir şekilde almayı başardık. Pala bizim 15. kilimiz oldu. Şöyle ilerleyelim. Acaba alanı karşıya mı verecek? Nereye verecek onu bilmiyorum. O yüzden biraz şuralarda oyalanmayı düşünüyorum. Alanı versin, ona göre hareket edeceğim. Arkadaşlar alanı şöyle karşıya verdi. Direkt karşıya geçeceğim. Karşıda rakipleri aramaya başlayacağım ama şuraya köprü pususu atsam mı? Ya ben bekleyemem. Sabredemem bu kadar ya. Uy. Bak kimle karşılaştık. Bak kimle karşılaştık. Allah'ım. Sen nereden geliyordun acaba? Arkadaşlar Rezon ölmemiz yok mu ama? Ne? Lan içimde patladı. Ben nasıl ölmedim orada? İnanın hiçbir fikrim yok, ölmedim. Nasıl ölmediğime dair hiçbir fikrim yok. Aa.
Gördüm onu. Lan buraya böyle gelinir mi be? Aa gördüm. Yeminle gördüm. Sakin sakin sakin. Aa ne hızlanma. Ay burada da birisi var. Lan! Uy, burayı ne savunduk böyle arkadaşlar. Burayı öyle bir savunduk ki gerçekten efsane savunduk burayı. Burada aslan var ama aslanı da almak istiyorum aslında. Aa burada loot var, çok güzel. Arkadaşlar şöyle hemen eşeğe dönüşüyorum. Hızlı bir şekilde alana girmem lazım. Burayı o kadar güzel savunduk ki yani zor yırttık ama yaptık, başardık. Adamlar buraya pusmuşlar. Ay gördüm. Gördüm.
Tamam, bu gitti. Son iki. Son iki kaldı. Son iki kaldı. Biz eşeğe dönüşelim. Ben bunları böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Yani bir sıkıntı olursa direkt takviyeyi açıp kaçmayı düşünüyorum ama. Aa, birisi alana düştü ve birisini de gördüm. Birisini gördüm. Birisi önümde. Bir bombam var ama oraya kadar gider mi bilmiyorum. Şöyle şu bombayı tutarsan çok sevinirim. Tuttun mu kardeşim? Tutmadın. Peki şunu tuttun mu? Bence tutmuş olman lazım. Tamam, şu son olarak geliyor bak. Hop, tuttum bunu. Bence bunu tuttun. Bence tuttum bunu. Hayret bir şey ya. Tamam. O kaçmaya hazırlık yapıyor. Yiyemezler kardeşim. Benim aslanım var bak ona göre. Bak onun da aslanı varmış bak. Takviyemi açar kaçarım ben. Lan adam ne bomba attı.